Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Evet, birinci bölümden başladık. Evet, geçelim. Evet, şimdi topumuzu yakalamaya gidiyoruz arkadaşlar. Top aşağı düşüyor. Top gel buraya. Burada bize zıplamayı öğretiyor arkadaşlar. Daha yeni bölüm olduğu için. Evet. Evet, geldik şimdi topumuzu almaya. Alalım bakalım topumuzu. Oh, bu ses neydi? Şu evden mi geldi bu? Gidip bir göz atayım bakayım. Evet. Hello Neighbor hapsetti. Oğlunu hapsetti. Aa, sıkıştık burada. Sıkıştık, kaçamıyorum. Oh. Yakalandık. Evet. Evet arkadaşlar, buraya koydum. Evet, şimdi başladık. Evet, biz bir evimize girelim. Evet arkadaşlar, burada açmayı öğretiyor. Açtık. Girdik içeriye. Evet, kapıyı açtık. Buradan bunu aldık. Atmayı gösteriyor burada arkadaşlar. Şuradan gözlüğü aldık. Şimdi evet. Şimdi hemen gidiyoruz. Hoppala, hoppala, hoppala. Evet, yukarı çıkıyoruz.
Evet. Evet, şimdi çatıya çıktık arkadaşlar. Buradan şu çatıya atlayacağız. Hop. Bala. Atladık buradan hop. Şöyle atladık. Evet, camı kırdık. İçeri girdik. Bunu buradan alıyoruz. Evet. Evet, girdik arkadaşlar. Burada anahtar var. Araştıralım. Aa, burada arabanın anahtarı var. Hemencik alalım. Arkadaşlar burada anahtarı nasıl kullanacağımızı anlatıyorum. Şimdi ne alalım? Kapıyı açalım. Açalım kapıyı. Hadi buradan atlayalım. Evet arkadaşlar. Şunu da atalım. Yani boşuna atmayalım. Bir işe yarasın, camı kırdık. Şimdi bagajı açalım. Açıldı. Şimdi açalım. Evet arkadaşlar, içinden bu çıktı. Arkadaşlar ne geldi. Son anda. Kazım Usta, Kazım Usta, Kazım Usta, Kazım Usta. Ne yapıyorsun Kazım Usta? Spor mu yapılır Kazım Usta ya? Sen zaten zayıfsın. Evet biz dostlar da şöyle bakın, bakınalım. Evet, koskocaman şehir işte. Evet, Hello Neighbor amcamız. Kazım ustamız yani. Sporunu yaptık git diyor. Biz de hemencik şunu alalım. Arka bahçeye doğru koşalım.
Hı? Nereden geldi ya? Evet. Şimdi şöyle koyduk mu? Tamam, şu kutuyu da alalım arkadaşlar. Buraya koyalım onu da. Evet. Şimdi zıplama işi. Hop. Bala. Buradan hemencik bu geldi. Şimdi maymuncu alalım arkadaşlar. Maymuncu aldık. Şimdi ikisini de aldık. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Evet, açtık arkadaşlar. Kazım ustamız uyuyor. Evet arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz. Burası neresi? Bu anahtar olan oda. Evet, anahtar olan odaya geldik arkadaşlar. Bu kapının arkasında sandalye varmış, ondan açılmamış. Aa, zeka küpü çok severim. Buradan bunu kıralım. Bunu alalım. Zeka küpü oynarım belki arkadaşlar. Bunu da alayım. Şunu atayım. Gitar alayım. Tamam. Evet, hello neighbor Kazım ustamızın sesi geldi. Evet. O Kazım ustamız orada. Kazım Usta bizi gördü arkadaşlar. Kaçtık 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 kaçtık. Heh. Nereye geliyorsun Kazım Usta? Orası yok. Araba çarparsa görürsün gününü. Hastanelik olursun.
Oo, camdan at. Evet arkadaşlar. Hı. Geldim. Evet. Lan. Lan. Camı kırdı. E, Kazım Usta nereden görüyor bizi ya? Kazım Usta. Gitar çalıyoruz arkadaşlar. Zeka oynanmıyor. Evet, Kazım Usta'mız nerede bakalım hemencek. Kazım Usta'mız bizi gördü. Arkadaşlar bir türlü yapacağız. Yapacağız. Evet. Çok kötü korkuyorum. Kazım Usta sen bizi görme. Lütfen görme bizi. Evet, spor bitecek şimdi. Arkadaşlar, oh, Kazım Usta yakaladı bizi. Kazım Usta ya ayıp ediyorsun ama. Kazım Usta yetti be. Gel gel. Kafanı bundan atacağım. Gördün mü gününü? Tamam. Evet arkadaşlar.
Evet, Kazım Usta yavaş yavaş gidiyor. Evet, hemencik gidelim. Arkadaşlar ikide bir geliyor ya. Ben bu Kazım Usta'yı bir yapıştıracağım şimdi. Evet, gidiyor. Evet, arka bahçeye gidiyor arkadaşlar. Sen git Kazım Usta'cığım.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Açıl kapı açıl.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölüme geçtik. İkinci bölümüm. Evet, aşağı inelim. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü merak ediyorsanız öbür videomu ta takipte kalın arkadaşlar. Videoya en fazla on bin like gelsin arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.